Karia suresi o aynı zamanda içimizdeki kıyameti de tanımlıyor. Karia suresi sarsıntının ta kendisi. Evet, o sadece bir kıyamet anlatısı değil, İnsan ruhunun en derin çarpışması. Dikkatle dinlenirse bu sure kalbi uyandırır, sesiyle sarsar, anlamıyla yakar, dıştan içe doğru bir yolculuk başlatır. Çünkü El-Kari'a suresi çarpan, sarsan, vuran bir gerçekliktir. O kıyametin sesidir. Kalpleri titreten, zihinleri sarsan bir manzara çizer. Sorar, Kāri'a nedir bilir misin? Hiç düşündün mü gerçekten? Kāri'a nedir? Sana onun ne olduğunu kim söyleyebilir? Onu ancak alemlerin Rabbi söyler. O Kāri'a günü var ya, işte o gün insanlar etrafa savrulmuş pervaneler gibi kendini kaybetmiş, yönünü şaşırmış, hele dağlar atılmış renkli yünler gibi. Onların bütün sağlamlığı nerede? Her şey yerle bir. Sonra kıyamet, teraziler kurulur. Kimin ki tartısı ağırsa o hoşnut bir hayat içindedir. Kimin ki hafifse onun barınağı Haviye'dir. Haviye ayette geçti ya. O neydi Haviye? O kızgın bir ateş, bir çukur ateşi. Değerli dostlar, Karia suresi Kur'an'ın diğer bütün sureleri gibi bir uyarı suresi. Ama dehşetli bir uyarı var. Kıyamet sarsıcı, korkutucu ve gerçek. Hayal edin, insanlar darmadağın, dağlar uçuşuyor. Hiçbir şey sabit değil artık ve her şey kıymeti kadar değer görecek. Her şey tartılacak. Her amel hesapta, terazide hesabı ağır gelen kurtulacak, hafif gelen düşecek. Düştüğü yer neresi? Haviye çukuru. Söyledik, cehennemin dibindeki uçurum Haviye. Felsefi açıdan da bu sureye bakabiliriz. Mesela Kāri'a bir şuur kırılması değil mi? İnsanın tutunduğu varoluşla çarpışma anı, hakikatle yüzleşme anı, her şeyin dağılıp yok olduğu bir ölüm farkındalığı anı ve özgür iradenin niçinliği artık netleşmiş olur. Varoluşun bedeli, eylemin bedeli, tartı nedir? Senin toplamın kim olduğunu sen biliyorsun. Tasavvufi açıdan da bakabiliriz. Kāri'a nedir? Kalbin uyanışı değil mi? Nefsin çöküşü değil mi? İlahi hakikatin insan varoluşuna çarpması değil mi? İç alemdeki bir kıyamet değil mi? Tüm egonun, tüm benliğin yerle bir olması, ego dağlarının savrulması, tartı niyetin temizliği, niyetin terazisi tartı. Ağır olan Allah'a yakın olandır. Amel Değerli bir şeydir. O bir ağırlık meydana getirir. Hafif olan nefistir. Kendi nefsinde kaybolan haviyededir. Haviye nedir? Kalpten uzaklık, Allah'tan uzaklık, ayrılık, manevi cehennem. Kāri'a suresine edebi açıdan da bakabiliriz. Metin muhteşemdir. Kāri'a ilahi bir şiir gibidir. Bir uyarı sesi, sıradan bir sözcük değil. Hakikatin kendisi sarsar, sorularla başlar çünkü. İçini kemirirsin, cevap da veremezsin. Sadece içinde yankılanır. Çünkü o imgelerle konuşur. Pervaneler der mesela. Yün gibi dağılmış dağlar der mesela. Hepsi mecaz, birer metafor. Kaosun tanımı ve düzenin sahibinin ortaya çıkarttığı bir kaos. Kıyametin estetiği Kāri'a suresi. Sanatın bütün unsurları bu surede gizli sanki. Kāri'a soyut bir tablo. Hayal edin, renkler dağılmış, formlar çökmüş, bitki, hayvan, insan. Ses bir yankı, anlam bir gölge, haviye bir boşluk, sonsuz bir tuval. Kāri'a suresinin her ayeti bir fırça darbesi. Her kelime bir sahne. Kāri'a bir bilinç sarsıntısı. Dünyayı askıya alma hali, kendinle yüzleşme hali, her şey dağılıyor. Kim olduğunu arıyorsun. Sahi sen kimdin? Terazi en güçlü metafor. Terazi nedir ki? Senin iç sesin, haviye anlamın dibe vurduğu yer, kendi karanlığın haviye. Düştüğün çukur senin çukurun. Sona doğru gelelim. Modern, seküler dille baksak Kāri'a suresi bize ne söylüyor? Kāri'a bir felaket metaforu, uygarlığın çöküşü, insanın etik terazisi, vicdanın muhasebesi, yaptıklarının gölgesinde titreyen insan, cehennem dışarıda değil, senin içinde kurulur cennet gibi. Boşlukta kaybolmuş ürettiğin her anlam, modern insanın düşüşü çok derin. Onun haviyesi gerçekten derin. Çünkü nihilizm kuyusu o, anlamsızlık çukuru. Kāri'a değerli dostlar sadece bir kıyamet değil, bir sarsılış, bir uyanış, bir çağrı ama dışta değil, içte yaşanan bir hal. Her çağda, her insanda, her şuurda.